Dama satranç. Yani Hanefi mezhebinde hiçbirine fetva yok. Bak söyleyeyim. Madem sorduğunu söyleyeyim. Damaymış, satrançmış, tavlaymış, şuymuş, buymuş. Vallahi yok. Yani gazozuna tavla dahi oynasan elini domuz kanına beledin diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Çayına ya çayına hocam biz kumar değil ya öyle esnaf iki esnaf oturmuşlar. Geyik muhabbeti, müşteri yok. Kapının önünde öyle atıyoruz. Zar atıyoruz. Ne atıyor? Zar atıyor. Zar atan elleri yanacak. Zar atan elleri yanacak. Ne demek zar atıyoruz? İslam'da zar atma diye bir şey yok. İslamiyet geldi bu köhne adetleri, bu cahil adetlerini kaldırdı. Allah'ın Resulü hepsini yasakladı. Gazozuna, çayına bir tavla dahi oynasan elini diyor domuz kanına beledin diyor. O kadar ki necis, kötü bir şey. Satranç, Hanefi mezhebinde fetva yok. Şafii mezhebinde bazı şartlarına riayet ederek İmam Şafii'nin fetvaları var. Şafii'de. Ne diyor? Diyor ki e, namazları diyor vakitlerini geçirmeyeceksin. Bak, bak, namazları geçirmeyeceksin. Bir. Kesinlikle karşılığında bir iddia olmayacak. O zaman kumar olur. İki. Üç. Maleyani olmayacak. Yani vaktinin çoğunu onunla geçirmeyeceksin. Bir de e, küfürlü konuşmayacaksın. Sövüp sayma olmayacak. Böyle kalp kırma, küfürlü konuşma falan. Bu şartlar var. Bunlara riayet edersen diyor Şafii mezhebinde fetva var. Satranç için. O da zekayı geliştiriyor ya. Yine bir maslahata binaen. Bak yine bir maslahata binaen. Yani maleyani değil, senin zararına değil. Zekayı geliştirdiği için strateji, savaş stratejisi falan da oradan yola çıkarak bazıları şey yapıyor. Bunu yani eskiden oynayanlar da vardı. Bunu niye? Mezheplerde fetvalar var. Ama Hanefi mezhebinde bunun fetvası yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. He hocam bir mezhepte fetvası yok. Diğer mezhepte fetvası olan bir mesele, bir konuyu bir insan yapsa cehennemde yanar mı? Cehennemde yanar diyemeyiz. Satranç için konuşuyorum ama tavla için dört mezhepte fetva yok. Diğer kumarlar için at yarışı, it yarışı falan böyle ganyan manyan. Onlar zaten cehennem çukurunda vadi ya. Onlar zaten saymıyor. Sadece satranç için Şafii'de bir fetvadan bahsediyorum. Hanefi'de yok, Şafii'de var. Ama diğerleri için dört mezhepte aynı hüküm geçerlidir. Şans oyunlarının hepsi haramdır arkadaşlar. Kumarın her çeşidi haramdır. Anlaşıldı mı?